Merhabalar sevgili dostlar. Balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni işten geldim. Şöyle birkaç dürüme birlikte bakalım istedim. Şuradan artık malum havalar serinlemeye başladı. Tam sukulentlerin havası geldi. Echeveria, Hamim Melon. Bakın kışın turun daha da şu an yemyeşil. Fakat kışın turuncuya döneceğini düşünüyorum ama yapısal anlamda, görüntü anlamında çok güzel görünüyor. Evet, orpetim. Orpet de gayet güzel bir şekilde. Bu tepeçeliği aldığım bir bitkiydi. Bu tepeçeliği baharda biliyorsunuz ben tepeçeliği almıştım. Orpette kışın şöyle pembeleşen bir tür. Bu büyük saksılarımdaydı. Teneke saksıya aldım. Anne bitkim bu. Evet, sonradan gelen bebekler de burada. Bir tanesi hafif yaprak döker gibi oldu. O yüzden yağmur suyunu alınca herhalde biraz suyu fazla oldu. Ondan dolayı üst kısma koydum. Bu şekilde şu an güzel. Evet. Şurada tombik türlerim. Bunlar da güzel oldu. Şurada bakın firetler. Şurada firet variegatı olmuş gibi çok güzel duruyor. Karanlık oluncaya kadar birkaç bitki göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın. Şurada. Tabii kışın daha güzel olacaklar. Firetler çok suyu sevmiyorlar. Yaprak dökebiliyorlar. O yüzden yazın çok fazla sulama yapmadım. Evet, şurada gözüme takılan klavatum. Klavatum da çok güzel toparladı. Henüz herhangi bir renklenmesi yok fakat yapısal anlamda çok güzel oldu. Şöyle alabilirsem yaprak dökmeden. Bunu da köşeye koydum. Direkt güneş ışığını alabilsin diye. Şu şekilde gayet güzel. Kışın da renklenirse tabii ki.
Çok güzel olacak. Evet. Bu birkaç yıllık bitkim benim. Krispat. Elimle gerçekten zor tutuyorum. Çok ağır. Şu an 15'lik saksıda bu. 15'lik saksıdan taşmış durumda ve çok ağır. Gerçekten de kaldırmakta zorlanıyorum. Şöyle koyacağım. Krispat biti suyu seviyor, güneşi seviyor. Çok güzel. Kışın da böyle farklı bir lilamsı renk alıyor gibi. Çok güzel bitkilerden, çok dayanıklı, taş gibi bir bitki diyebilirim. Evet. Krispat'in bir diğer, hani ona benzer diğer bir form diyeyim. Bu da çok ağır. Thriller Pearl. Bu da aynı şekilde taş gibi bir bitki. Bir tane yaprağı düşüyordu. Ben onu aldım. Bebek verme konusunda yapraktan arka kısma bebek yaprak atmıştım. Şunu alayım, görüntüsünü bozuyor. Yaklaşık bu bitkilerim, yanlış söylemiş olabilirim belki ama en azından bir 3 yıllık var ve ben çok severek büyütüyorum. Yazında burada cam kenarında sürekli herhangi bir sıkıntı da olmadı. Bu bitkilerimin hepsi 15'lik saksıdalar. Direkt güneş ışığını alıyorlar. Bakın hepsi maşallah muhteşemler. Bu bitkim keza aynı şekilde. Anaç bitkiler. İsmi telaffuzda ben zorlanabiliyorum bu bitkide. O yüzden isim olarak şöyle kışında güzel tırnaklarını çıkarıyor ve çok güzel oluyor. Orion'um burada. Orion'um da gayet güzel. Bunların hepsi büyük saksıdalardı. Ben büyük saksılarımı boşalttım. Diğer tarafları da daha sonra çekeceğim. Dediğim gibi işten az önce geldim ve sizlere şöyle birkaç bitkimle ilgili bilgi vermek istedim. Şu Agavoides türü. Bunlar da çok dayanıklı bitkiler. Tutabilirsem. Şu şekilde suyu çok seviyor. Tabir yerindeyse bunların hepsi gerçekten taş gibi bitkiler. Güneşte bu biraz daha zarar görebiliyor. Bu biraz daha hassas o konuda, öyle söyleyeyim. Fakat Thriller Pearl, işte bu bitkim Krispat bunlar. Krispat Beauty. Bunlar güneş ışığına çok dayanıklı türler. Evet. Şurada evet. Şöyle alabilirsem. Trompette de 15'lik saksıda. Şöyle bu alttan yavrular da verdi. Bu da kışın çok güzel moraran bir tür. Şimdiden morarmaya, eflatun renk almaya başladı ve çok güzel, gayet sağlıklı bitkiler. Evet. Lovely Rose saksısı yapacağımı söylemiştim. Bütün Lovely Rose'larımı bu saksıya topladım. Biraz daha da bir tabi dolgunlaşınca biraz boy uzatmışlardı yazın, fakat ben o uzun görüntüyü de sevdiğim için kesmedim. Bu şekilde aynı saksıya topladım. Buradan direkt güneş ışığını alırlarsa tabii çok daha canlanacaklar ve çok daha güzel olacaklar. Bir tane Lovely Rose'um var. O da farklı bir tür olduğu için onu farklı bir alana diktim. Evet. Agavoidesler güneşten biraz etkileniyorlar demiştim. Bakın bu Frank Raniel isminde almıştım. Bakın şurada güneş yanığı oluşmuştu. Hatta perdeleme sistemi yaptığım halde yanık oluşmuştu. Bu da kışın böyle çok kıpkırmızı olan bir tür. Şimdiden zaten renkler gelmeye başladı. Evet, şurada bir türüm var. Ben bunun ismini geçen yıldan beridir bilemedim. Şu an çıkaramayacağım. İsmini bilenler tabii ki bunun ismini bana yazabilirler. Clara diye biliyordum fakat Clara değil bence. Şurada da fakat çok güzel bir tür. Saksıdan farklı saksıya geçmeyeyim şu an. Şunu çıkarabilsem yaprak döktürmeden. Çünkü bunu da çok seviyorum. Evet, bakın lütfen izleyip bunun ismini bilen bana yazabilirse çok sevinirim. Ve güzel de bebekler veren bir tür, koyamayacağım. Daha sonra videoyu kapattıktan sonra koyacağım. Şu an bitkiyi sıkıntıya sokmak istemiyorum. Her an düşürüp kırabilirim çünkü. Evet, yeri boşalınca şunu da alıp bunu da göstereyim. Ve karanlık çökmek üzere zaten.
Şuradan tabi hazırlıksız olaya girince. Evet. Linguas'ım bu. Linguas'ın tepe çileğini almıştım. Bu sonradan gelen bebekler. Anne bitkiyi kaybettim. Beklerken kök çürümesi oldu ama arkadan gelen bebekler tabii ki çok güzel. Bunlar da dün yağmur yağdı burada. Yağmur suyu aldılar ve iyice güzelleştiler. Şu şekilde çok güzel oldular. Artık dropları da çıkmaya başladı. Kışın iyice de güzelleşecektir. Tabii ki ileriye doğru ayırma işlemini de yaparız. Evet, bir hyalinam vardı. Bu da çift kafa çıkardı. Tek rozetti, çift kafa çıkardı ve bu şekilde güzel güzel büyümeye devam ediyor. Evet. Yazın Sutufuku Miyama. Bu da bakın kışın burnu pembeleşenlerden. Bu da küçücük beşlik saksıdaydı. Kenardaki bitki kadardı. Şu şekilde büyüdü ve güzelleşti. Evet, Dusty Rose'umun yaprağının birini düşürdüm galiba. Ezan da okunmaya başladı ama videomu da artık bitireceğim. Burada Nana Hokumoni var. Bu da yandan bebek verdi. Cuspidata Zaragoza.
Evet, Ester Variegata bu da. Ezan bitmeden konuşmak istemedim. Karanlık olduğu için de artık videoda da bitirmek üzereyim zaten. Bu da pembeleşmeye başladı. Tepeçeliği almıştım. Bu sonradan gelen yavruları. Şurada da rezilerim var. Bunu ayrı bir saksıya alsam çok güzel olacak ve gelişimi de çok daha güzel olacak. Şurada da bakın renk değişimini görüyorsunuz. Şu şekilde çok güzel kışın pembeleşen bir tür. Evet, burada Luella variegatalarım var. Bu hangisi anne bitkiydi? Bu anne bitki. Bu da büyüdü, sonradan yavru verdi tabii ki. Renkleri çok güzel bunun da, bakın. Diğeri de sonradan gelen yavrular. Evet, onların biraz daha renklenmeleri sanki biraz daha farklı gibi ama artık onlar da kışın güzelleşecekler iyice. Evet, şurada da tepeçeliği almıştım bundan da. Cinderella'm. Bakın. Şu anne bitki. Dediğim gibi büyük saksılardaki bitkilerimi de saksı uygunsa, yani yavru bitkiyle anne bitkiyi birleştirdim. Yer açısından da tasarruf sağlayalım diye. Dusty Rose'a da bakıp ondan sonra videomu kapatayım. Görüntü de bozulmaya başladı gibi. Evet. Dusty Rose'larım da bunlar da yine tepeçeliği aldığım Dusty Rose'um. Bunlar da sonradan gelen yavruları. Eğer sukulentlerinizi çoğaltmak istiyorsanız ben her mevsim alıyorum fakat yaz dönemlerinde almamaya çalışıyorum ya da işte soğuk zirai donların olduğu dönemlerde, kış aylarında, ilkbahar ve sonbahar ayları uygun dönemler. Bu dönemlerde eğer kaktüslerinizi, sukulentlerinizi çoğaltmak istiyorsanız tabii ki tepeçeliği alarak çoğaltabilirsiniz. Bunun da 3 kafası var. Şu da kışın çok güzel olacak bence. Yufu Rong ve yanında da şampanya. Bu iki taneydi ama bir tanesini yaz ayında kaybettim.
Öyle. Şu bebek alamadığım bitkilerden Mont Blanc. Bunun kestim fakat yavru alamadığım bitkilerden bir tanesi. Genelde hepsinden yavru aldım gibi. Artık her videoda bu bitkiyi göstermek istiyorum. Çok güzel renklenmesi. İlk başta yazın güneş yanığı olacak gibiydi fakat ben bunu güneş yanığı olmasın diye direkt güneş ışığından korudum ve kışında alev alev olacak bir bitki. Evet, bakar mısınız şu şekilde ışık yansımaları o kadar güzel görünüyor ki. Şurada da çiçek açan bir Elişa. Bu da anne bitki büyük saksımdaydı. Bunu da buraya aldım. Biraz susuz kalmış fakat orada çiçek açtı. Bunlar da çocukları. Evet sevgili dostlar, böyle bitkilerimi göstermeye devam edeceğim. Fakat şu an artık karanlık çökmek üzere. Bu da çikolatam. Bu da çok güzel renkleneceğini düşündüğüm türlerden. Hepinize balkonumdan sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet, bakın burada da debilerimi de birleştirdim. Evet, gösterdiğim türlerin şu şekilde de görüntüsü. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.